Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye'nin parasını ödediği, F-35'leri vermeyen ABD, kendisi de F-35'leri kullanamaz hale geldi. Pentagon, 398 milyar dolarlık, F-35 projesinde üretimi teknik sorunlar nedeniyle süresiz askıya aldı. F-35'lerin üretiminin, 2017'den bu yana sürekli ertelenmesi kafaları karıştırdı. Güvenlik uzmanı Abdullah Ağar, F-35'lerin, hayalet özelliğini çalışmadığı için, askıya alındığını duyurdu. Ağar sosyal medya hesabından, Bloomberg'in haberini paylaşarak, en önemli özelliklerinden biri, hayaletlik olan F-35'ler, hayaletlik oldu. F-235'lerin görünmezlik özelliğiyle ilgili de, Ağar, daha önce Alman radarları tarafından, yetersizlikleri tespit edilen, F-35'lerin, Rus ve Çin radar izlerinin tespit edilebildiği, ifade ediliyor. Şimdi Türkiye'nin elindeki, S-400'ler ve, dünyadaki en iyi, HVE alanı Konya bir başka değer kazanıyor. Bilgisi verdi. Uluslararası İlişkiler uzmanı Profesör Doktor Hasan Ünal ise, F-35'lerin bize verilmeme nedeninin, bizim S-400 hava savunma sisteminin, F-35'in görünmezlik özelliği olmadığını, ifşa edeceğinden korkmaları olabileceğini yazdı. Hasan Ünal, bize F-35 vermeme kararı muhtemelen, bu eksikliklerden kaynaklanıyordu. Belki de bizim S-400'lerin bu uçakların radarda görünmeme kabiliyeti olmadığını veya sınırlı olduğunu göstermesinden korktular. Yunanistan'a versinler. Bizim S-400'ler karşılar. İfadelerini kullandı. Türkiye'de ve dünyada olan olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.